Şimdi e, montaj olup olmadığı çok tartışılan e, ses kayıtları, görüntüler e, falan ortaya çıkıyor.
Ses kaydı var, evet. <laughs>
E, bu konuyu da anladın.
Ben dinler dinlemez montaj olduğunu anladım. Elektronik müzik yapıyorum. Çok iyi anlarım o konulardan.
Ya bunu da aslında senin bahsettiğin dijital kimyasal silah dediğin noktada tartışabilir miyiz?
Hemen anlıyorum. Hemen.
Ya da e, mesela <clears throat>
Şimdi dijital kimyasal silah ne diyecek olanlara işin teorisini anlatayım. Dijital kimyasal silah şudur. Ee, sosyal medya yoluyla iki taraf yaratırsınız. İki tane söylem. Bu söylemlerden bir tanesi son derece akıl dışı, irrasyonel, mantıksız bir söyleme sahip olur. Diğeri bunu düzeltmeye çalışır. Ancak siz yalan haberler vasıtasıyla bu akıl dışı olan söylemi sürekli beslerseniz bu söylemi düzeltmeye çalışan diğer taraf, yani olaya pozitif yaklaşan tarafın sinir sistemini bir süre sonra yok etmeye başlarsınız. Ve bu normal kimyasal silahların yaptığı etkiyi aynen yapar. Bu aynısı bin dokuz yüz sekiz yılında Makedonya'da yapıldı. Ee, yalan haberler, e, gazetelerdeki çıkan yalan haberler uyuşturucu etkisi yapar insanlarda. Yani bir süre sonra onlara bağımlı hale gelirsiniz. Onları her gün duymak istersiniz.
ya Türkiye'de de şöyle, şu anda öyle bir ortam,
E, aynen öyle bir ortam var. Şu an insanlar ne olursa olsun, yani herhangi bir şey olsun, bir şey duymak istiyor.
yalanı yalan ama yalanı duymak istiyorlar.
Tabii yani mesela biz burada bir şey yapsak, e, bir montaj hazırlasak, işte ben Tayyip Erdoğan'ın sesini taklit etsem böyle çok kötü bir şekilde ve bunu yaysak, inanın aynı efekti alırız.
Çok ilginç.
Ya bunun kötü bir montaj olması, iyi bir montaj olmasının hiçbir önemi yok.
İlla çok profesyonel bir ses uzmanının şeyinden mi geçmesi gerekiyor?
Yok yok, hiç gerek, hiç gerek yok, hiç gerek yok. Yani siz ne yapsanız insanlar onu kabul edecek. Çünkü şey, ihtiyaçları var buna. Yani uyuşturucu etkisi yapıyor dedim ya. Yalan haber bir şey, yani muhale, ya karşı tarafa vuracak herhangi bir şey yeterli şu anda onlar için.
Hı hı.
Ama bu onların suçu değil. Bu, bu işi dizayn eden, bu silahı dizayn eden işte Amerika merkezi neyse o büyük yapının şeyi, e, kullandığı bir yöntem.
Aynı şekilde bu görüntü montajları da bunun içerisine giriyor mu? Yani
Girer çünkü aslında bu onunla ilgili bir şey var elimde. Çok önemli bir şey bence.
o çok ilginç. Evet, onu bir gösterebilir miyiz ya?
Bunu bunu bir bakalım. E, tarihteki ilk e, Photoshop'la siyaset dizaynı çabasına herhalde bir örnek olarak verilebilir. E, bu Resneli Niyazi'nin çetesi diye bahsedilen e, bir fotoğraf. E, aslında tabii ki İmro'nun e, evet İmro'nun gruplarından bir tanesi.
Şu ekrana doğru şey yapabilir miyiz? Hı hı.
Nereye gösterelim?
Şöyle.
Şimdi bunlardan birine, birisi orijinal. E, diğerinde çok yakın alırsak eğer kafalarında hilal olduğunu göreceksiniz. İkisi, bu hilaller o dönemde son derece e, ilkel foto manipülasyon yöntemiyle yapılmış hilaller.
Nasıl yapılmış ya? Çok ilginç.
Yani ben onu sordum birkaç tane bu işi bilen kişiye. O zaman böyle bir takım res, şey cam üzerine alıp oradan boyamalar mı falan, böyle ilginç klasik bir yön, e, çok e, değişik yöntemler var.
Hmm. Mesela bu resimde anlatabilir miyiz e, şeyleri, ayrıntıları, o hilal?
Bak mesela şimdi e, şey sağdaki resimde, bu resimde, yani benim elim sağ elimde bulunan resimde hiçbir hilal yok kafalarında.
Hı hı.
E, soldaki resme baktığımızda kafalara hilal çizilmiş.
Şurada var.
Bunun e, aslında Jön Türk meselesini, yani bu işin sanki hani Müslümanların bir darbesiymiş, devrimiymiş gibi gösterme çabasının ilk denemesi bu.
Evet.
Ya bir kötü bir çalışma, bakın bu da farkındaysanız.
Hı.
Ya çok ama ya benim bunu gösterdiğim insanlar uzun süre bunu emin olamadılar. Yani bugün bile işe yarar bu. Yani bu kadar kötü bir çalışma bile, ben görür görmez anladığım bu çalışma bile bugün bile işe yarar mesela. Yani
Ya o zamanlardan başlayan bu yalan haber duyma krizi ya da görme, yalanı görme.
kafa aynı kafa gibi bir şey. Ya hayır, ya ben mesela işte bunları, bu olay Makedonya'da gerçekleşmiş. Ben şimdi gidip Gaziantep'te birisini mesela işte Jön Türkler ayaklandı diye kandıracağım. Nasıl kandıracağım? Şimdi bu resmi gö- göstersem kardeşim diyecek bu Bulgar çetesi, bu İmro Bulgar çetesi ya diyecek şimdi buna baktığı zaman. Ha buna baktığı zaman aa kafalarda hilal var, tamam. Yani bütün mesele bu.
Hmm. Bu kadar basit yani.
Çok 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 basit. Çok basit. Ne yazık ki öyle.
Çok ilginç. Burada bir e, karşılaştırma mı görüyoruz? Yani Abdülhamit Han'la e, eğer günümüzdeki bu karışıklığa bakarsak Tayyip Erdoğan arasında bir karşılık ya da benzer benzer noktaları ya da benzer siyasi refleksleri gösterdiği üzerine bir şey mi değiniyorsun?
Yani onu biz yapmayalım. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu öyle görüyor. Tayyip Erdoğan'ı Abdülhamit olarak görüyor. Kendisinin bir açıklaması var. Ee, Türkiye'yi yüz beş yıl geriye götürdü diye. Eğer öyle bir şey yaptıysa kendisine çok teşekkür etmemiz lazım Tayyip Erdoğan'a. Çünkü bizim yüz beş yıl önceye gidip oradan başlamamız gerekiyor. Çünkü yüz beş yıldır biz hiçbir şey yapmadık. yüz beş yıldır geri gidiyoruz. Yani bu kitabı yazma amacım da o zaten. Türk insanının yüz beş yıl önce geri sarıp oradan tekrar e, kendini inşa etmeye başlaması gerekiyor. Doğru olan bu. Yani bunu biz yapmamıza gerek yok. Kendi aralarında o işi çözmüşler.
Evet, kitabı da şöyle gösterelim orada.
Gezi olaylarından itibaren yaşadığımız her şey bin dokuz yüz dokuz öncesi yaşananlara benziyor.
Hmm.
Yani burada sadece cemaati, yani Gezi olaylarına, yani Gezi düşüncesiyle hareket eden vatandaşlarımız, işte cemaat yapısı altında e, hareket eden vatandaşlarımız. Ancak ben olayı şöyle e, teorize ediyorum. Ortada şu var. Aslında istenen elde ediliyor o dış güçler tarafından. Amaç sürekli Türkiye'yi belli bir e, şeyde tutmak. Yani tansiyon içinde tutmak ve tarafları birbirine rakip, muhaliften ziyade tarafları birbirine düşman etmek.
Hı hı.
Nitekim bunu bir oranda başarabiliyorlar. Umarım ben Anadolu insanının sağduyusu onu bir şekilde halledecektir. Ama yapılmak istenen başarılıyor. Şu anda Türkiye'nin şuna çok dikkat etmesi lazım. Üçüncü aşamada ülkücüleri harekete geçirecek bir çalışma içine gireceklerdir. İşte geziciler çünkü şeydi, yani işte bir sol, liberal, e, laik tandansı yani bir kesim.
Hı hı.
Onu gezi olaylarıyla e, bu hale getirdiler. Cemaat yapılanması işte bu on yedi Aralık ve benzeri operasyonlarla belli bir e, noktaya sürüklendi. Şimdi ülkücülere dönelik, e, dönük bir operasyon yapmaları teori gereği mantıklı görünüyor. Dolayısıyla bu yönde dikkatli olunması gerekir. Yani ülkücülerin kesinlikle kendileri üzerinde oynanacak bir oyuna karşı e, hazırlıklı olmaları, e, manip- özel kesinlikle manipülatif bir hareket olacaktır. Yani montaj vesaire benzeri bir şey de olabilir. Veya daha tehlikeli, daha uç boyutlarda bir takım e, girişimlerde bulunabilirler.
Suikastlerden falan mı bahsediyorsun?
Olabilir, evet, suikast da olabilir. E, çünkü şey, e, Abdülhamid meselesinde bin dokuz yüz beş yılında bir suikast gerçekleşiyor. Çok büyük bir suikast, yani büyük bir bombalı suikast diye biliniyor bizim tarihimizde. Ondan sonra Abdülhamit'i öldüremeyince artık e, işgale karar veriyorlar ve İttihat ve Terakki onun üzerine kuruluyor. Çünkü diyorlar ki ya biz bu adamı yapamadık. Yani bir sürü suikast, bir sürü şey girişimde bulunduk, beceremiyoruz. O zaman herkes oturuyorlar. Herkes bir araya geliyor, İttihat'ı kuruyor ve hadi yolumuza bakalım, terakkimize bakalım diye devam ediyorlar yani.